Yere düşen ekmeği, bizim kültürümüz böyle böyle yetiştik. Yere düşen bir ekmeği amandır öpüp başımıza koyuyoruz. Üstünde yemek yemek için serdiğimiz sofra bezine, Anadolu'da bez sererler. Kırıntılar o bezin üstüne dökülsün, yerlere dökülüp de basılır korkusuyla bez serilir. O bezin üstüne bile ayakla basılmaz kültürümüzde. Kenarları katlanır onun. Sofraya oturunca herkes onu kucağına alır. O beze bile ayakla basılmaz. Niye? Onun üzerinde ekmek yeniyor, Allah'ın nimeti. Güzel. Bu ecdadın bize güzel mirası. Ey Müslüman, sen o beze basmazken, sen açık seccadeye basmazken, sen yerdeki bir ekmeği öpüp kaldırırken, sen Kur'an'ın hükmüne, sen Allah'ın emrine, sen Resul'ün ahlakına, adabına, sünnetine nasıl bunları ayağının altına alıp üzerine basacaksın ve buna racon diyeceksin? Buna şartlar gereği diyeceksin. He? Sonra da benim seni illa da Müslümanlardan saymamı isteyeceksin. Ben bir şey dedim mi bana kırılacaksın, gadrını alacaksın, benimle dövüşmeye geleceksin. Gel, eğer ben sana kendi yanımdan bir şey söylüyorsam eyvallah. Ben Tevbe suresinin 24. ayetini söylüyorum sana. Benimle bir hesabın yok. Bana söyle buyurduğu için Rabbim söylüyorum sana. Ben hayrı istiyorum. Hayırlılardan olmayı istiyorum. Bunun için çırpınıyorum. Rabbim de bana buyuruyor ki hayırlı olmak istiyorsan kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Sen bu insanların içinde hayırlı olmak istiyorsan, hayır uğruna yarışıyorsan emri bil maruf ve nehyanil münker yapmalısın. Benim derdim bu. Ben Allah'tan hayır istiyorum. Rabbim de bana hayır sana bu yolla ulaşır buyuruyor. Niye o zaman kızıyorsun yahu?